Atlar start hakem emrinde. Start verildi ve 8. koşu olan Niğbolu koşusu başladı. 1 numaralı Adı Var 2 boy kadar geç çıkış yaptı. Liderliği iç kulvara yakın, şimdi orta kulvardan gelen 4 numaralı Ersavaş aldı ve farkı bir boya kadar çıkardı. İkincilikte içeride 8 numaralı Kıyıcı var. Bir boy kadar gelende dış kulvarda 9 numaralı Öner Bey temposunu artırıyor. 4 numaralı Ersavaş'ı yakalıyor ve liderliği de 9 numaralı Öner Bey alıyor. 2 boy kadar geride iç kulvarda 4 numaralı Ersavaş var. 3 boy geride 8 numaralı Kıyıcı. 2,5 boy geride 10 numaralı Özşimşek. Onun 1,5 boy gerisinde iç kulvarda 6 numaralı Fışfış, dışında 2 numaralı Avşar. Onun 1 boy kadar gerisinde dış kulvarda 5 numaralı everest. Daha sonra orta kulvarda 12 numaralı Şimşek Efe 1,5 boy kadar geride içeride. 3 numaralı Ateş Alan 2 boy geride 7 numaralı Kafa Kıran, daha sonra 13 numaralı Yıldırım İzi, onun 2 boy kadar gerisinde orta kulvarda 11 numaralı Şah Ahmet, 4 boy geride 1 numaralı Adı Var sırasıyla 1200 metre start yerine doğru yaklaşılıyor. Fark 2 boy kadar 9 numaralı Öner Bey yine önde orta kulvarda. İkincilikte 4 numaralı Ersavaş 2 boy geride 8 numaralı Kıyıcı 1 boy geride içeride 2 numaralı Avşar. 1 boy geride orta kulvarda 5. 5 numaralı everest. 2 boy kadar geride dış kulvarda 6 numaralı Fışfış içinde 10 numaralı Özşimşek hemen dışında 12 numaralı Şimşek Efe ondan 1,5 boy kadar gerisinde orta kulvarda 7 numaralı Kafa Karan içeride 13 numaralı Yıldırım İzi 2 boy kadar geride 3 numaralı Ateş Alan onun 2 boy gerisinde iç kulvarda 11 numaralı Şah Ahmet onun da 2,5-3 boy kadar gerisinde 1 numaralı Adı Var sırasıyla son 1000 metreye doğru geliniyor. İç kulvara yakın 4 numaralı Ersavaş önde, 1 boy geride orta kulvarda 8 numaralı Kıyıcı 1 boy kadar geride 9 numaralı Öner Bey yarım boy kadar geride dışarıda 5 numaralı everest, daha sonra 2 numaralı Avşar 2 boy geride 10 numaralı Özşimşek onun dışına 12 numaralı Şimşek Efe geldi. 1,5 boy kadar gerilerinde Kafa Kıran içinde 13 numaralı Yıldırım İzi dışında 6 numaralı Fışfış, daha sonra 3 numaralı Ateş Alan içinde 11 numaralı Şah Ahmet 4-5 boy kadar geride de 1 numaralı Adı Var sırasıyla son viraja doğru geliniyor. Fark yarım boya kadar indi. Dışarıdan gelen 8 numaralı Kıyıcı içindeki 4 numaralı Ersavaş'ı yakaladı ve liderliği 8 numaralı Kıyıcı almayı başardı. 2 boy kadar gerisinde ikincilikte kaldı 4 numaralı Ersavaş dışlarından. 5 numaralı everest şimdi ikinciye giderken içeride 2 numaralı Avşar, daha sonra 12 numaralı Şimşek Efe 2 boy kadar geride. 6 numaralı Fışfış içeride 13 numaralı Yıldırım İzi sırasıyla düzlüğe çıkılıyor. 8 numaralı Kıyıcı'yı dışarıdan gelen 5 numaralı everest yakaladı orta kulvardan. 2 numaralı Avşar en iç kulvardan 13 numaralı Yıldırım İzi daha geriden everest orta kulvardan yine 10 numaralı Özşimşek geliyorlar. Son 300 metre girdi, önde kalabalık. Birincilik mücadelesi var. Kıyıcı'yı dışarıdan everest yakaladı içeriden. 13 numaralı Yıldırım İzi aralarından 12 numaralı Şimşek Efe Özşimşek geliyorlar. Avşar'ın da çabaları var. Mücadele devam ediyor. Kalabalık kuruşlarısızla 8 numaralı Kıyıcı önde dışarıdan. 5 numaralı everest geliyor içlerinden de 12 numaralı Şimşek Efe geliyor. 6 safkan yan yana. Potoyu geçiyorlar. 7 safkan potoyu birlikte geçti sevgili yarışseverler. 6 numaralı Fışfış, 5 numaralı everest, 8 numaralı Kıyıcı, 12 numaralı Şimşek Efe, iç torunlarında 2 numaralı Avşar, 13 numaralı Yıldırım İzi arasındaki birincilik kararı varış hakemlerine kaldı. Niğbolu koşusunda tabelayı varış hakemleri belirleyecek.